Şimdi öncelikle hepimize hayırlı uğurlu olsun. İnşallah herkes beklediklerine cevap alabileceği bir lig, bir sezon olur. Bizim açımızdan da baktığınız anda sporun ruhuna yakışır şekilde tavır davranış içerisinde olan, kazasız, belasız, sakatsız geçen bir lig ve hak edenin hak ettiğini aldığı bir lig olarak yüz akıyla tamamlamayı nasip etsin bütün herkese. Biz kendi adımıza birçok şeyin mücadelesini veririz ama her geçen gün bazı şeylerin biraz daha zorlaştığını görüyorum. Bazı şeyler zorlaşırken aynı zamanda da bilmediğimiz ve anlayamadığımız bir rahatlık var. Yani UEFA'nın kendi içerisinde getirmiş olduğu kriterler var. Bütün UEFA üye ülkelere gönderdiği. Yani buna dersin ki altyapı, idari, hukuki, mali, sportif, yani bir sürü şeyler getirir UEFA. Ama bazen bazı şeyleri anlamakta zorlanıyorum. Bir hoyratlığımız var genel manada baktığınız anda. Tabii ki birilerinin ne yaptığından daha ziyade ben bu ülkeye kendimi bildim bileli bu sahalarda hizmet vermeye çalışıyorum. Yani karınca kararınca. Dolayısıyla üzülüyorum. Yani ülkemin kaynaklarının daha bilinçli, daha mantıklı ve daha akılcı bir şekilde kullanmasını bu ülkenin bireyi olarak arzu ediyorum. Ama genel manada bazı şeyler, konuşulanlar sözde kalıyor. Biraz daha özde, daha hassas davranılması gerekir diye düşünüyorum. Umuyorum kulüpler beklediklerine cevap alırlar. Umuyorum kadrolarına kattığı oyuncular, büyük bütçelerle kattıkları oyuncular ülke gelişimine, futbol gelişimine hem saha içinde hem de saha dışındaki duruş olarak arzu edilen mesajı verirler. Umuyorum hayal kırıklığı olmaz. Çünkü sonuçta biz de bu gemideyiz ve sonuçta biz de etkileniyoruz. Maalesef bizim öyle bir hoyratlığımız olamıyor. Benim anlayışımda birçok karmaşanın iç içe geçtiği, birçok sıkıntılı, bunu konuşmakta da bir beis görmüyorum. İnsanın görev yaptığı bu transfer dönemlerinde biz olabildiğince kendimizi dışarıda tutmaya gayret gösteriyoruz. Sonuçta bu kulübün o anlamda hizmet aldığı profesyonelleri var. O insanlar bizim saha içerisinde rakibe vermiş olduğumuz mesai Bizim ihtiyaç duyduğumuz bölgeler nazarında, çünkü her birisi bu konuda deneyimli, tecrübeli insanlar. Oyuncu arayışı içerisinde gerek canlı izleyerek, gerek işte pandemi döneminde biraz sıkıntı olması sebebiyle videolardan izleyerek kulübümüzün gerçekliğiyle örtüşecek şekilde özellikle genç oyunculardan kurulu bir transfer politikası güderek kapatmaya gayret gösterdiler. Sonuçta nasıl bir lig olabileceğini ilk sorunuzda da bunun cevabını vereyim ve ortaya nasıl bir gerçeklik çıkacağını açıkçası kestiremiyorum. Ama bildiğim bir tek şey var ki bizler ve oyuncularımız öncelikle kendimize, kendi yüreğimize, sonra bize görev veren insanlara ve camiamıza karşı bir sorumluluğumuz var. O sorumluluk içerisinde yapılabilecek en iyi hazırlık neyse o şekilde bir hazırlıkla çalışmalarımızı yaptık. Tabii ki geçen seneden kaybettiğimiz oyuncularımız var. Düşük bütçeyle kurulmuş bir kadro vardı. Sayın Başkanımızın ifade ettiği şekliyle. Çünkü daha fazla detayı bilemiyorum. Şimdi biraz daha gençleşerek bunu desteklemeye gayret gösterdik. Eğer ihtiyaç hasıl olacak olursa yine kulübün bu anlamdaki ilgili profesyonelleriyle Sayın Başkanımızla birlikte gerekli yönetim kurulu üyeleri gerekli takviyeleri yaparlar. İnşallah arkadaşlarımız fazla takviyeye ihtiyaç duymadan bizlerin ve kendilerinin beklentilerini saha içerisinde karşılarlar. Umuyorum camiamıza ve taraftarımıza iyi, canlı, agresif ve ne istediğini bilen bir Göztepe takımı izletiriz. Ama biraz daha gideyim. Bu hazırlık dönemi içerisinde çok fazla kendimizi test edeceğimiz rakiplerle oynayamadık. Bizim artımız nedir? Geçen seneden öyle veya böyle iskelet kadromuzu koruyor olmak, kadromuzun sınırlarını nerelere kadar gidebildiğini bilmek. Ve işin güzel tarafı 3-4 tane oyuncumuzun haricinde iyi bir kamp dönemi geçirmiş olmak. Dolayısıyla oyuncularımızın performanslarının da o anlamda biraz daha üst seviyede olabileceği düşünerek geleceğe daha güvenle, daha umutla bakıyoruz. Ama bilemiyoruz yani, derler ya, herkes rakibinin yumruğunu yiyinceye kadar en güçlüsü kendisininkini zannedermiş diye. Biz iyi hazırlandık diye diyoruz. Yumruğumuzu da sıktık, inşallah iyi olur.
Teşekkür ederiz. Başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
10 dakikaya çıkarız.